Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben yine buradayım. Şimdi ben yedek hesabı açtım ve birçok YouTuber'ları yazıyorum. Play code karşılığında bana bebek pants, bebek botu verir misiniz diye arkadaşlar. Şimdi siz vereceksiniz. Yani vereceksiniz. Verin, adınız kodunuzu yazın. Şu anda ben 4. seviyeyim ama ben yedek tabletimden 5. seviye yapacağım. Çünkü tablette reklam izlenmiyor. Neyse arkadaşlar, benim doğruluğumu kanıtlamak için, çünkü benim hırsızlarım çıkabilir. Yani sahtelerim çıkabilirler. Bunlara inanmayın. Yani öyle sahte gördüğünüzde yani veya beni gördüğünüzde eve bakmanız yeterli. Veya yanlış yazarlarsa inanmayın. Böyle yazdı derseniz. Ve arkadaşlar, yorumu görmek istiyorsanız arkadaşlar gösteriyorum. Böyle. Sakın inanmayın sahte hırsızlara. Numaram 104. Evet arkadaşlar. Yani tekrar soruyorum. Bebek pams, bebek botu veya 3. seviye 2019'unuz varsa bana yazabilir misiniz? Çünkü ben karşılığında 50 lira, 100 lira, 200 lira, 150 lira play code ödeyeceğim. Yani beni hırsız sanmayın. Yine başladım evet. Ama beni hırsız sanmayın. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Benim işim var. Yedek hesap, ay yedek hesap diyorum. Gerçek hesabımı gireceğim. Pet takas yapacağım veya buradan kendime aktaracağım. Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Bay bay.